Pakistan'ın doğusunda kalabalık bir grubun dine hakaret etmekle suçlanan bir Hristiyan cemaatine saldırarak üyelerinin evini ve kiliseleri ateşe verdiği bildirilmişti. Pakistan'da Hristiyanlar geçen hafta aşırılık yanlıları tarafından tahrip edilen ve yakılan kiliselerde ayin düzenledi.
Pakistan'ın doğusunda kalabalık bir grubun dine hakaret etmekle suçlanan bir Hristiyan cemaatine saldırarak üyelerinin evini ve kiliseleri ateşe verdiği bildirilmişti. Hristiyan cemaati lideri Akmal Bahati, Jaranwala kentindeki birkaç kilisede ayin düzenlendiğini söyledi. Bahati, evleri yıkılan yüzlerce Hristiyanın katıldığı ayinlerden birine katılırken pastörlerin mağdurlara yiyecek desteğinde bulunduğunu belirtti. Eyalet hükümeti pazar günü yaptığı açıklamada etkilenen ailelerin her biri için yaklaşık 7.000 dolar yardımda bulunulacağını duyurdu. Pencap eyaletindeki Jaranwala'da kundaklama saldırılarının gerçekleştiği yerleri askeri birlikler koruyor. Saldırıya uğrayan yerler arasında tarihi Salvation Army Kilisesi, St. Paul Katolik Kilisesi, 3 küçük kilise ve çok sayıda ev bulunuyor. Yerel sakinler ve kilise liderleri Hristiyan mezarlığına da zarar verilmesine rağmen güvenlik güçlerinin olaylara müdahale etmediğini bildirdi. Polis ise olası daha büyük bir zararı önlediklerini iddia ederek açıklamaları kabul etmedi. Şiddet olaylarının Tehreek-e Labbaik Pakistan adlı radikal parti tarafından yönetildiği bildirildi. Parti ise saldırıları yatıştırmak için polise katıldığını söyleyerek iddiaları yalanladı. Polis, dine hakaretle suçlanan iki kişiyi ve olaylara karışan 160 saldırganı tutukladı. Pakistan'da dine hakaret suçlaması ölüm cezasını gerektiriyor. Ancak kurbanlar genellikle aşırılık yanlıları tarafından katlediliyor.